Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esin. Bugün başlıktan da anladığınız üzere çeyizimi aldım. Yeni ürünleri göstermiş olacağım. Nelerden memnun değilim, nelerden memnunum, nelere ihtiyacım var, yeni neler aldım hepsini bu videoda beraber konuşmuş olacağız. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen geçelim. İlk önce bana gelen hediyeleri göstermiş olacağım. Artık hediyelerim de gelmeye başladı. Bu şekilde Tantitoni'den fuşya küçük pratik doğrayıcı geldi. Şöyle hemen içini açayım. Bunu annem de kullanıyor ve yani biz de evdeyken kullanıyoruz. Gerçekten çok pratik. Robotu çıkarmaktansa hem temizlik olarak diğerinin çünkü hani detaylı bir temizliği oluyor. Bu çok daha kolay oluyor ve bunu çok seviyorum. Böyle beyaz rengi, şöyle fuşya detayları var kenarında. Zaten biliyorsunuzdur belki. Şu şekilde çekiyorsunuz ve gerçekten çok pratik. Tüm soğan ya da başka bir şey, domates, her şeyi bunda çekebilirsiniz. Ben çok seviyorum ve gerçekten çok kullanışlı. Boyutu da orta boylarda, zaten genelde hep bu boy satılıyor. Daha büyüklerini hiç görmedim. Bu şekilde. Daha ben küçük ev aletlerini almadım bu arada. Sizin aldığınız, memnun kaldığınız hangi üründen memnunsunuz, pardon hangi markadan, hangi marka güzel değil benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sonrasında böyle Rakle'den, yani diğer videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur, ben bardaklarımın tüm her şeyini Rakle'den tercih ettim. Yani tüm ev Rakle'de oldu şu anda. Şu şekilde altılı bardak aldım. Yani bu bardak limonata bardağı diyebilirim. Çünkü hani su koyulacak bir bardak değil. Hani böyle şekilli şükürlü bir bardak diyebilirim. Küçük boyu şöyle. Hani limonata şöyle kenarına limon koyup süs, dekor amaçlı kullanabileceğiniz bardaklardan biri. Şöyle balık detayı var. Ne zamandır hoşuma gidiyordu bu benim. Alamamıştım. Daha sonrasında gezmeye çıktığımızda karşıma çıktı. Hemen kaçırmayayım dedim. Fiyatı da çok uygundu. 16 TL'ye aldım altılısını. Şöyle. Bu da Rakle'nin altılı foça bardağı olarak geçiyormuş. Şu şekilde.
Daha sonrasında bir gelen hediyem English Home'dan kahve setim oldu. Benim hiç kahve fincanı setim olmamıştı bu arada. İlk kahve fincanı setim bu. Pardon, bir tane daha vardı ama o 2 kişilikti. 6 kişilik ilk defa bu var. Biraz onlara yönelmem lazım bu ara, kahve bardakları almam gerekiyor. Bunu da hemen açayım size. Şunu şöyle hiç bozmak istemedim. Böyle bantlamışlar. Şöyle göstereyim. Lacivert desenli. Şöyle kenarlarında gold detayı bulunuyor. Bu şekilde. Bardağı da yine aynı şekilde. Altlığıyla aynı. Şurasında hafif gold detayları bulunuyor. Ve boyutu gerçekten çok güzel. Markası English Home. Yani küçük değil. Ben bu boyutu seviyorum. Bu boy çok ideal bir boy bence. Şöyle. Şirin, tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Geçenlerde de Karaca'dan aldım bu dondurma kaşığını. Bunun ben Karaca'dan açacağını da almıştım. Hatta bunların pizza dilimleyicileri de oluyor. Gerçekten böyle dekorunu yani çok beğendim. Bu şekilde gold detaylı, burasında siyah detayı olmasını. Fakat açacakta hiçbir sorun yaşamamıştım. Bir tek bu dondurma kaşıklarında sorun yaşadım. Hatta 2 tane değiştirdim. Yine aynı sorun var. Demek ki tüm yani üretimle alakalı olan bir şey hepsinde var. Yani şu an güneşte belli olmuyor. Karanlıktayken belli oluyor. Aslında çok takılacak bir durum değil ama ben böyle ince ince küçük şeyleri çok takıntı haline getiriyorum. Ve bir aldığımı illa bir yerinde bir şey bulur değiştirmeye götürürüm. Bu da en sinir olduğum huylarımdan bir tanesi. Şöyle bakın, yine gözükmeyecek. Yani şu içinde şöyle yuvarlak bir yerinde böyle paslanmış gibi duruyor, duruşu var. Arkasında da yine aynı şekilde ama güneşteyken hiç belli olmuyor. Hele mağazada da spot ışıklardan hiç anlayamıyorsunuz zaten. O yüzden bu dondurma kaşığını alırsanız Karaca'dan dikkatli olun derim. Ama diğerlerinde hiçbir sıkıntı yok. Bunun da fiyatı 18 TL.
Daha sonrasında geçenlerde Madame Coco'ya girmiştim. Çok seviyorum Madame Coco'yu gezmeyi. Girdiğimde bu yastık kılıflarından buldum. Bir de bayağı bir büyük indirim vardı. Böyle yani şöyle söyleyeyim, porselenlerde falan 3 al 2 öde vardı ama fiyatlar aynıydı bence. Hatta çay bardakları normalde küçük, sadece altın çay bardağı satılıyor. Normalde Madame Coco'da fiyatı 10 TL. Fakat bir alanı bir bedava yaptıkları zaman bir kutunun fiyatı 25 TL falan çıkmıştı. Yani o yüzden onlara pek güvenemedim. Fakat bu yastık kılıflarını ben takip ediyordum. Hatta ben bunun yani komple setini almıştım oradan. Gri rengini almıştım. Böyle açık bir griydi. Bu da koyu bir gri. Ve şu yastık kılıfını ben sadece ve sadece 5 TL'ye aldım. Gerçekten çok iyi oldu bu benim için. Çünkü böyle yatağı yastıklarla yani görselleştirmeyi seviyorum ben. Ebatı yani şöyle büyük bir ebata sahip zaten. Bir bakayım içerisine yazıyor mu diye ama yazmıyordur büyük ihtimalle. Evet, etiketi sökülmüş. Şöyle buradan da yastığı koyabiliyorsunuz. Herhangi bir düğmesi vesaire yok. Bu renkleri çok seviyorum gerçekten. Gri ve gri'nin tonları çok hoşuma gidiyor. Daha da almaya çalıştım ama bazı renklerinde hasarları da vardı galiba. O yüzden de indirime sokmuş olabilirler. Ama bunda her şeyini kontrol ettim. Herhangi bir kusuru yoktu. O yüzden böyle iki tane aldım. Eğer siz de Madame Coco'ya giderseniz hala devam ediyor mu bilmiyorum ama bilginiz olsun. Böyle küçük sepetlerde yerde olan yerlerde satılıyor. Şöyle bırakalım. Bir diğer hediyem ise Karaca'dan böyle üçlü 6 parça sahan seti geldi. Bunu çok istiyordum. Gerçekten çok içime sindi ve çok beğendim bunu. Hemen açayım sizin için. Santimlerini söyleyeyim. 14, 16 ve 18 santimde. Çünkü bu çelik tencereler gerçekten yani çok yararlı oluyor. Hemen yemek pişirmede hemen çıkartıp ısıtabiliyorsunuz veya saklama kabı olarak bile buzdolabında koyabiliyorsunuz. O yüzden çok kullanışlı. Benim çok hoşuma gidiyordu bunlar. Şöyle 14 santimden başlayayım. İçi şu şekilde kenarları. Ve yani çok sade ve şık olarak geldi bana ama çok beğendim. Altında böyle Karaca yazısı var. Kapağı da bu şekilde.
Şöyle. Bu en küçüğü zaten. Bakar mısınız? Gerçekten çok tatlı böyle minnacık. Yani tam böyle hemen bir kişilik yemek ısıtmak için birebir. Boşu boşuna böyle büyük tencerelerde çıkartmaya hiç gerek yok. Daha sonrasında bu orta boyu 16 santimlik sahan. Hemen hızlıca çıkartayım. Şurada da Karaca detayı var. Çok, yani yazısı var. Çok belli olmuyor ama. Bu da bu şekilde. Bu orta boyu da küçüğe göre daha aslında kullanışlı, ideal. Böyle. Yani çok estetik duruyor bence. Ben çok beğendim. Şöyle koyalım. Ve gelelim en büyük boyuna. Bu en büyük boyu bile yani 3-4 kişi için bir yemek ısıtabilirsiniz. Derinliği bu şekilde. Şöyle daha belli oluyor. Bu zaten en büyüğüydü. Bunun boyu 18 santim. Böyle. Gayet çok şirin. Yani Karaca'nın zaten ben tüm ürünlerini beğeniyorum gerçekten. Hem görsellik açısından hem kullanılır, sağlamlık açısından çok iyi bence. Yani çok memnunuz biz Karaca'dan. Bu da en büyük boyu da bu şekilde. Ben zaten granit tencere setimi aldım. Onu da diğer videolarımda görüntüleyebilirsiniz. Bir iki ay önce falan yüklemiştim. Sonrasında çelik tencere setim de hazır. Yani gerçekten onları da bir videoda size göstermek istiyorum. En kısa zamanda bir Bolu'ya gidersek veya hemen gidip gelme olanağımız olursa onların hepsini size izletmek istiyorum. Çünkü tüm yemek takımım, kahvaltı takımım, çelik tencere setim, daha sonrasında yani tüm her şeyim orada diyebilirim. Aldığım en büyük parçaların hepsi orada kaldı. Onları gerçekten size göstermeyi çok ama çok istiyorum.
Şu anda çelik tencere setim hazır dediğim gibi. Sahan takımım da hazır. Sadece düdüklüm kaldı. Onu almam gerekiyor. Onun haricinde zaten her şeyim hazır diyebilirim. Çok fazla eksiğim kalmadı. Sadece hani masa örtüsü, ondan sonra peçetelik falan, süs, dekor. Onları da masamız hani belli olunca tam her şeyiyle ebatlarını öğrenip gidip almak istiyorum sonrasında. Hani sıkıntı yaşanmasın diye. Böyleydi. Bu videoda burada sona erdi diyelim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benimle ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa veya görmek istediğiniz videolar varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Hemen zaten dönüş sağlıyorum elimden geldiğince. Beni lütfen destekliyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.